Cumali gitti kafam. Sağdaki beyaz saçlı o, o, o herhalde o.
Cumali tamam. Uğur yok orada.
Değil mi? O değil mi o? Gözler benim seçmiyor.
Yok yok. Uğur yok orada.
Beyaz saçlı o zannettim. O gelmedi öbür tarafta o zaman.
Hayır.
Ya da hep bir çıkarlar.
Yok, Uğur yok.
Kızlarla gelir belki. Ha, Cumali abi.
Orada Cumali var burada.
Bunlar olabilir kızlar ya. Mı?
Ee, kızı kızı tamam işte.
Bir kere kızlar değil mi onlar?
Evet şu şey.
Funda'yla Tuğba.
Hangisi o?
Ya onlar mı? Seçemiyorum ki. Zaten ekranda yoklar ki.
Tuba ya.
Onlar değil mi?
Hmm. Evet evet. Şu bak kafasını çeviren Funda.
Şu. Evet. Funda'yla Tuğba yan yana, evet. Ne kadar mütevaziler bak hiç.
Şirin nerede ya? Şirin'i göremedim bir türlü.
Şirin koşturuyordur ya, gelir o birazdan. Nafi ablayla falan gelirler de. Belki de belki de buradalar da biz göremiyoruz.
Nafi abla yok burada.
Yani aşağı koltuklar dolu çünkü.
Olabilir.
Ha, orada yanında da bir sürü.
Biz güzel yere gelmişiz ama.